Sektörel Bakış'a hoş geldiniz. Ben Elif Didem Danacıoğlu. Bugünkü konuğum Hasanağa Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Korun. Hoş geldiniz Ömer Faruk Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, yeni yönetim hayırlı olsun öncelikle.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, bize e, HOSAB'tan bahsedebilir misiniz? Öncelikle altyapı çalışmaları ne durumda, e, yol ne durumda?
Hı hı. Evet. Ee, geçen hafta Salı günü bir seçim yaşadık.
Hı hı.
Ee, tekrar dört yıllığına e, yönetime devam ediyoruz. Buradan da yönetimde e, bulunan arkadaşlarıma ve bizi bu göreve layık gören sanayicilerimize teşekkür ederim. E, Hasanağa Organize Sanayi Bölgesi bu sene yirminci yılını kutlayacak. iki bin üç yılında e, O S B olmuştuk. iki bin yirmi üç yılına geldik. E, yirmi senede tabii çok e, yol aldık. Çok şeyler değişti. Bizim e, ilk kurulduğumuzdan bugüne kadar alan değişikliğimiz oldu. Biliyorsunuz Akçalar O S B'yi de e, içimize kattık.
Evet.
Orası Akçalar Gelişim Bölgesi olarak adlandırıyoruz. iki milyon yüz altmış bin metrekare bir alanımız var.
Hı hı.
E, bunun bir milyon altı yüz altmış üç bin metrekaresi sanayi parseli. E, yüz elli yedi tane de e, parselimiz var, sanayi parselimiz var burada. E, bunun da e, yaklaşık yüzde seksenin üzerinde şu an üretim faaliyeti e, yapmakta sanayicilerimiz. E, bizler Hasanağa O S B yönetimi olarak e, sanayicimizin, bölge sanayicimizin en iyi şartlarda, en ekonomik şartlarda, en uygun şartlarda üretim yapması için altyapı çalışmalarıyla, üst yapı çalışmalarıyla ilgileniyoruz. E, açıkçası bu, e, bu seneye kadar biz e, Hasan Ağa'nın esas olan ilk birinci bölgesindeki bütün altyapı yatırımlarını hemen hemen bitirdik. Şu an Akçalar Gelişim Bölgesi'nde bir e, faaliyetimiz var. E, onlarla da ilgili e, ciddi yatırımlar yaptık ve önümüzdeki dönemde de yatırımlar yapacağız. E, şimdi Akçalar Gelişim Bölgesi'nin iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında yağmur suyu, suyu şebekesi olarak üç bin üç yüz yirmi metre bir şebeke hattı döşedik. Atık su olarak bin üç yüz doksan yedi metre bir hat döşedik. Birinci kalite ve ikinci kalite su şebekesi de altı bin yüz kırk yedi metre su e, hattı çektik. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılında e, asfaltla ilgili de çalışmalarımız oldu. İşte e, kazı olarak e, üç bin ton kazı yaptık. Dolgu üç bin üç yüz ton, asfalt dört yüz kırk ton, yama iki yüz yetmiş beş ton. E, yine iki bin yirmi yirmi bir yıllarında on bin ton civarı yine asfalt ve dolgu yaparak e, Akçalar'a hizmetlerimizi götürdük açıkçası. E, bu sene bölgemizin içerisinde Hasanağa olarak da e, şey yatırımlarımız oldu. Bunlardan bir tanesi itfaiye yatırımımız oldu biliyorsunuz. Belki haberiniz vardır, basından görmüşsünüzdür. Bölgedeki en büyük eksikliklerden bir tanesiydi. Büyükşehir Belediyesi ile e, aramızda yapmış olduğumuz e, bir protokolle binayı yaptık.
Evet.
İçerisine bir tane araç aldık. E, işletmesini de e, Büyükşehir Belediyesi'ne verdik. Yaklaşık iki seneden beri de orada faaliyet gösteriyor e, itfaiyemiz. Aynı zamanda e, hemen onun yanında bulunan hizmet destek alanına yaklaşık beş bin altı yüz metrekarelik bir alana yedi tane bir blok yaptık. İşte yaklaşık sekiz yüz metre civarında her bir blok. Bunları da kiraya verdik. E, hem bölge sanayicimize hem de bölge dışından gelen e, firmalara kiraya verdik. E, onun dışında e, daha önce yüz elli dört trafo merkezi yaptırmıştık. Bölgemizin elektrik ihtiyacını e, hemen hemen elli yıllık ihtiyacını karşılayabilecek bir e, yatırım yaptık. E, onun dışında da e, su depomuz var. Şimdi Akçalar'la birleştikten sonra e, suyu vermekle ilgili, yükseklere suyun çıkmasıyla ilgili problem yaşıyorduk. Bölgemizin en üst noktasında bir alana e, on bin metreküplük bir planlama yaptık. E, su deposu planlaması yaptık. Bunun iki bin metreküpünü hayata geçirdik. Bugün yarın herhalde su vermeye başlarız. Ee, yol aydınlatmalarıyla ilgili bir şey yaptık, çalışma yaptık. Normal halojen ampullerimiz vardı. Biliyorsunuz enerji çok e, hem pahalı hem de e, sorun.
Evet. Sorun.
Bunu e, L E D armatürlerle değiştirdik. L E D armatürlerimizi de değiştirdikten sonra e, herhalde yüzde yetmiş beş kadar bir enerji tasarrufuna gireceğiz. E, başka şu an için aklımda olanlar bunlar. Yaptığımız şeyler, e, yatırımlar bunlar.
Ee, benim hatırladığım kadarıyla e, ilk başkanlık dönemimize geri döndüğümüzde sizinle ilk röportaj yaptığımda orada bir e, ifade kullanmıştınız.
Evet.
Sanayicinin dilinden anlayan bir bölge yönetimi var demiştiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve, e, ve HOSAB'ın e, hiç destek almadan e, yatırımlarını kendi yaptığından, kendi yapmaya başladığından bahsetmiştiniz.
Evet.
E, o günden bugüne geldiğimizde bu bölge, e, hassas bölge yönetimini nasıl koruduğunuzdan bahsedebilir miyiz?
Yine aynı anlayışla devam ediyoruz. Ee, bizim orada bölge personeli olarak yirmi dört tane personelle çalışıyoruz açıkçası.
Evet.
Yani çok düşük bir sayı. Ee, dışarıdan hizmet aldığımız, e, destek aldığımız firmalarla beraber herhalde kırk kişi falan diye düşünüyorum. Tam sayıyı bilmem, otuz sekiz kırk kişi arası. Ee, bizim anlayışımız şu, e, sanayiciden almış olduğumuz altyapı katılım ve yönetim aidatlarıyla biz burada yatırımları yapıyoruz. Fakat bu arada birkaç tane arsa ile ilgili satışımız da oldu. Bu satışlardan gelen e, paralarla da e, yatırımlarımızı hızlandırmış olduk. Sanayicimizin üzerine çok fazla yüklenmeyi e, istemiyoruz, sevmiyoruz. Çünkü sonuçta e, onların çok fazla zaten e, dertleri var. E, Bir de şunu da, şunu da söylemek lazım. Şimdi bir e, yedi tane dükkan yaptığımızı, bir blok yaptığımızı söylemiştik. Bu bizim için bir kira geliri.
Hı hı.
Bunun gibi birkaç tane daha planımız var önümüzdeki yıllarda hayata geçirmeyi düşündüğümüz. Eğer öyle olursa kalıcı gelirlerle sanayicinin üzerindeki yükü minimuma indirmeye çalışıyoruz. Ee, onun dışında da işte yine biz önümüzdeki günlerde karşılaşabileceğimizi düşündüğümüz problemleri şimdiden gündeme getirip onlarla ilgili çalışmalar yapıp, e, projeler üretip, planlamalar yapıp bunları hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, yüz elli dört trafo merkezi mesela bunun çok güzel bir örneğidir. Biz yıllar önce e, bizim altı kilometre dışımızdaki İrfaniye'deki e, indirme merkezinden bize hat çektiğimizde bize lazım olan e, şeyin e, elektrik gücünün dört katını çekmiştik.
Evet. Evet.
Ama iki sene içerisinde neredeyse onu doldurduk. Biz gördük ki e, çok yüklü bir e, kullanım olacak. E, sağ olsunlar bizim danışman firmalarımız da bununla ilgili bizi çok iyi yönlendirdiler. İşte T İ H'la yapılan görüşmeler, bakanlıkla yapılan görüşmelerle büyük bir iş başardık aslında oraya o trafo merkezini yaptırmakla. E, bunun gibi bizim e, sanayicinin birkaç adım önünde gitmeye çalışıyoruz ki açıkçası.
Hı hı.
E, böylelikle devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz inşallah.
Peki meslek lisesi noktasında sizin çünkü meslek lisesi projeniz de vardı.
Hı. Evet, evet, evet. Şimdi şöyle, e, hatta dün e, bölge müdürümüz Bursa e, İl Eğitim Müdürü ile e, bir araya geldi.
Evet.
Bizim bölgemizde bir kısmı bize ait, bir kısmı ormana ait yirmi bin metrekarelik bir okul alanı ayrılmıştı zaten. E, Milli Eğitim Bakanlığı ve buradaki müdürlüğümüz de bir proje çizmişti. E, sadece şeye kaldı iş. Yani hani birkaç ufak tefek onay ve bu işin finansmanıyla ilgili kaldı. E, onu da or-, o, o şeyi de aşmaya çalışıyoruz. Yani o problemi de aşmaya çalışıyoruz. Onu aştıktan sonra bir e, meslek lisesi ya da çıraklık eğitim merkezi gibi bir e, şey açılabilir. Aynı zamanda aynı e, kompleksin içerisinde bir e, kreş de planlıyoruz eğer olursa. Bunu yapacağız ama biz bu arada e, şeyle ilgili mesleki eğitim merkezleri kuruldu biliyorsunuz.
Evet.
E, organize sanayi bölgeleri içerisinde. Bize de e, yine e, bu şeyden dolayı Şehit Hüseyin Akyüz Meslek Tek-, e, Teknik Anadolu Lisesi e, bizimle beraber çalışmaya başladı. E, burada da iyi bir yol kat ettik. Bizim orada bir kendilerine bir yer ayırdık. Orada da belirli günlerde bazı organizasyonlarını yapıyorlar. E, son aldığım bilgilere göre altı yüz yetmiş kişi bizim bölgemizden, yani fabrikaların içerisinde çalışan e, kişilerin eğitimini e, verip usta belgelerini aldıklarını duydum. Aynı zamanda yine bizim bölgemizin içerisinde bulunan bir e, kuruluşumuz oradaki e, öğrencilere haftanın iki günü kendi içerisinde eğitim vermeye başlamışlar. Aynı zamanda bir firmamız bir C N C hediye etti. E, yine mesela sevindirici bir şey var. O eğitim veren firma Okul içerisinde çocukların üretim yapması için bir iş vermiş ve bunun karşılığında yaklaşık yüz bin T L'de aylık bir ciro sağlamaya başlamış. Güzel böyle bir gelişmeler var. Eğer okulu da e, becerip açabilirsek orada bizim için güzel olacak.
Ee, <clears throat> aynı zamanda çevreye duyarlı bir O S B olduğunuzu biliyorum. Ee, doluluk oranınız yüzde sekseni geçti sanırım.
Geçti, evet, evet, evet.
Ee, yabancı firmalar noktasında, e, gelinen aşama ne durumda? Kaç firma oluştu?
Şimdi şöyle, firma sayısını tam hatırlamıyorum ama size şunu söyleyebilirim. İşte e, Amerikan firması var, Alman firması var, İtalyan firması var, Güney Kore firması var, İsveç firması var, Suudi Arabistan firması var, Güney Kore firması var. Yani bizim orada gerçekten e, dünyadaki birçok ülkenin yatırımı var.
Hı hı.
E, bizim tabii bölgemizin bir özelliği de var. Hani çevreci diye konuştunuz ya.
Evet, evet. Farklı sektörleri almadığınızı biliyorum.
Kesinlikle bizim e, bölgemizin içerisine e, kirletici e, üretim yapan firmaları almıyoruz.
Evet.
E, do- dolayısıyla bizim baca emisyonumuz da yok. E, kimyasal bir atığımız da yok.
Evet.
Arıtmamız bizim e, biyolojik arıtma. E, kuyu suyu yok denecek kadar az.
Hı hı.
Kuyu suyuna da e, müsaade etmiyoruz. Daha önceden açılanlar var. Onlarla zaten onlar da kayıt altında şu an. E, dediğim gibi e, ileri bir arıtma sistemimiz var. Barajdaki, Hasan Ağa Barajı'ndaki yüzde on yedi nokta yedilik kısmının kullanım hakkını satın aldık. Oradaki suyu alıyoruz. Birinci kalite su haline getiriyoruz ve sanayicimizin kullanımına veriyoruz. Dolayısıyla çevreyle alakalı çok böyle gerçekten hassasız. Yani o konuda şey yapmıyoruz.
Hassassınız, evet.
Mesela buna bir örnek vermek gerekirse Bursa'daki ilk atık belgesini alan O S B'yiz. Bir numaralı belge bizde.
Evet.
E, Bu da bunun bir örneği, göstergesi.
Hı hı. Peki sektör dağılımına baktığımızda, e, en başta gelen sektör otomotiv mi?
Otomotiv ve makine sektörü.
Makine diye gidiyor.
Evet.
Peki yatırımcı neden, e, HOSAB'ı seçmeli?
Ya yatırımcı niye HOSAB'ı seçmeli? HOSAB hemen hemen dediğim gibi e, büyük problemlerin hepsini halletmiş durumda. E, bizim oraya gelen bir e, sanayici yatırım yapmak istediği zaman tek noktadan her türlü işlemini görüp çok çabuk bizden tepki alabiliyor. Bürokrasi anlamında söylüyorum. E, altyapı yatırımlarını zaten yapmıştık. Onlarla ilgili de bir sorun yok. E, gazı, elektriği, suyu, her şeyi kapısının önünde hazır. Bunu e, karşılayabiliyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ciddi, HOSAB'ın ciddi yönde, e, istihdama da katkısı büyük.
Kesinlikle bunu söyleyebiliriz.
Ekonomiye katkısı büyüktür diyebiliriz.
Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Evet.
Peki iş dünyası olarak iki bin yirmi iki nasıl geçti? iki bin yirmi üç beklentileriniz nelerdir?
Ya tabii şöyle, e, bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sıkıntılar vardı ve E, kimse de memnun değildi aslında açıkçası. E, benim gördüğüm kadarıyla bizim oradaki sanayici arkadaşlarımızla görüştüğümüzde aslında herkesin işi vardı iki bin yirmi iki yılında. İşle ilgili bir sorun yoktu. Fakat işte faizler, döviz kurundaki sıkıntılar, savaşın olması, e, dünyanın genelde zaten bir sıkıntı içerisinde, pandemiden yeni çıktık.
Evet.
Bunların hepsi üst üste geldiğinde e, sanayici arkadaşlarımızdan aldığımız izlenim şuydu. Evet, çalışıyoruz, işimiz var ancak karlılığımızı bilmiyoruz. Yani e, ne, ne kazandık, ne kaybettik, acaba çalışıyoruz, kazanıyor muyuz? Bunun hesaplamalarıyla ilgili zorlandıklarını söylüyorlardı. E, ama genel olarak bizim dediğim gibi bölgede otomotiv ve makine sektörü olduğu için e, çok öyle büyük bir sıkıntı kulağımıza gelmedi açıkçası. Ama genel sıkıntı vardı herkeste olduğu gibi. E, iki bin yirmi üç ile alakalı aslında iki bin yirmi üç çok değişik bir yıl olacak gibi geliyor bana. E, çünkü seçim var zaten, bir seçim atmosferine giriyoruz.
Seçim var, evet.
E, dünyadaki e, durgunluk, resesyon da var.
Durgunluk, resesyon var.
E, savaşın nereye gideceği belli değil.
Belli değil.
E, dolayısıyla kulağımıza gelen şeyler de var. Hani işte otomotiv sektöründeki e, siparişlerin azalmış olması, belirsizliklerin olması.
Evet.
Tabii bu biraz bize endişe veriyor. E, bu arada tabii e, iyi şeyler de oluyor. İşte bu vergi affı gibi e, destekler de tabii ki biraz nefes aldırır diye düşünüyoruz herhalde.
Peki iş dünyasının ver, e, yani yapılandırmalara yönelik tutumu ne durumda şu anda?
Şimdi tabii bu göreceli bir şey. <laughs> E, bununla ilgili ihtiyacı olan için çok güzel bir şey ama tabii burada şeyi de korumak lazım. Yani e, zamanında ödeyen, hiçbir şekilde aksatmayan e, kuruluşlar var, kişiler var. Onları da bir şekilde korunması lazım. Yani e, yapılmasını demiyoruz. Tabii ki bir, bir sorun varsa bu sorunun çözülmesi lazım. Yani bu e, afların çıkması veya bazı esnekliklerin yapılması gayet güzel, normal bir şey ama e, yani çok böyle ha, e, haklı bir durum olmuyor gibi düşünüyor e, arkadaşlarla konuştuğumuzda. Çünkü bize de geliyor. Mesela bizim de orada ödemeyen e, iş kişiler oluyor. Bunun işte yasanın verdiği, kanunların verdiği e, yetkiler dahilinde bunların faizlendirilmesi ya da işte icra yoluyla veya başka bir şekilde tahsil edilmesine gittiğimizde karşımıza şu çıkıyor. Ya işte devlet yapıyor, siz niye yapmıyorsunuz bu indirimleri diye. Bizim böyle bir şey yapma şansımız olmadığını söylüyoruz. Çünkü sanayici arkadaşlarımız o zaman diyor ki e ben ödedim, o zaman benimkini niye hani aldınız diye.
Hı hı.
Yani bu tarzda şeyler çok iyi karşılanmıyor açıkçası ama
Zaten piyasada ciddi noktada tahsilat sorunu var.
kesinlikle.
Çeklerin e, ertelenmeleriyle ilgili finansman darboğazı gittikçe büyüyor. İş dünyasından gelen hani tepkilerden dolayı yola çıkarak söylüyorum.
Hı hı hı.
E, peki sanayide, sanayide çarklar dönüyor mu? E, bir daralma bekliyor musunuz iki bin yirmi üçte? E, aynı zamanda da e, sanayicinin yatırım iş, iştahı ne durumda şu anda?
Şöyle söyleyeyim ben size, iki bin yirmi iki yılı içerisinde bize yer soran çok vardı. Hani yer var mı diye soran çok vardı.
Hı hı.
Şu aralar onlar kesildi.
Hı hı.
Zaten bizde yer yok ama hani insanlar gelip soruyorlardı. Yani şu şekilde algılanmasın. E, emlakçı gibi değil yani. Hani ya yeriniz var mı? Bir yatırım yapmak isteyen bir firma var gibi veya işte biz büyümek istiyoruz diye ihtiyacı vardı.
Çünkü sanayicinin ihtiyacı var ve arsa bulamıyor. Arsa fiyatları da yedi yüz dolarlardan bahsediliyor şu anda.
Evet. Evet, evet, evet haklısınız. Ama bu, bu son bir iki aydan beri bunlar kesilmeye başladı. Daralma, yani bunu bir felaket tellallığı olarak düşünmeyin ama daralma olacağını düşünüyorum ben de açıkçası. Dediğim az önce anlattığım konulardan dolayı.
Evet.
Yani e, hiç kimse e, işinin olmamasını istemez. Herkes, hele üretim yapan bir sanayici mutlaka işinin olmasını ister.
Tabii ki.
Daralmanın hiç kimseye faydası yok ama e, gözüken sanki bu ikinci yarıdan sonra biraz sıkıntı olacak gibi geliyor bana açıkçası.
Hı hı. Ee, peki geçen sene enerjide bir kriz yaşadık.
Evet.
Üretim durma noktasına geldi. Ee, fabrikanın fabrikaların çoğu bu konuda isyan etti. Ee, bu sene aynı şeyi yaşı- yaşar mıyız? Ee, O S B'ler bununla ilgili bir önlem alıyorlar mı?
O S B'lerin bir önlemi yok. Çünkü O S B'ler elektriği veya doğalgazı alıp satıyor.
Hı hı.
Verilmezse yapacak bir şey yok. Ama e,
Sanayici hazır mı? Yani yine olası böyle bir durumda.
sanayicinin buna hazır olma şansı yok. Ya öyle bir durumu yok. Olamaz yani. Çünkü depolayamıyorsunuz. Yani hani ne gazı depolayabilirsiniz ne elektriği depolayabilirsiniz.
Hı hı.
E, isteğimiz ve e, umudumuz böyle bir şey olmaması yönünde.
Hı hı.
E, olacağını da açıkçası çok fazla düşünmüyorum.
Hı
Çünkü e, olacak olsaydı sinyaller önceden geliyordu zaten. Yani bir şekilde duyuyorduk biz e, sıkıntı olacaktı ama bu sene sanki böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ben açıkçası.
hı. Hı hı. Peki e, gümrük noktasında, lojistik noktasında e, sanayicilerden size ulaşan gümrükle ilgili sıkıntılar var mı? Çünkü e, TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun bir açıklaması vardı. Gümrük Birliği'nin kapsamının genişletilmesi, iyileştirilmesi ve vizeler noktasında e, iş dünyasının önünün açılması ile ilgili.
Evet.
Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya şöyle şimdi e, vize konusunda büyük sıkıntı olduğunu e, duyuyorum.
Hı hı.
Çoğu sanayiciye e, yeşil pasaport da verdiler ama alamayanlar için vizeyle ilgili sorun olduğunu biliyorum.
Evet.
Ama gümrüklerle alakalı e, benim kulağıma çok fazla bir sorun bana gelmedi.
Hı hı.
Ama duyuyorum, hani bir sorun olduğunu duyuyorum ama detayını çok fazla bilmiyorum açıkçası Elif Hanım.
Hı hı.
Ama biz, bana gelen bir hani şöyle bir sıkıntımız var, şunu yapamıyoruz veya şunu e, yaptıramıyoruz diye bir şey duymadım. Ama bir sıkıntı olduğunu biliyorum ama net olarak bilmiyorum açıkçası. Hani bizim orada öyle bir şey duymadım ben. Bir sorun gelmedi bana.
Hı hı. Ee, peki enflasyon muhasebesiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Yani bütçe noktasında e, biz yüksek enflasyonla hani uzun süredir boğuşuyoruz ve e, çoğu firma e, firmalar bu konuda hani tedbirlerini E, enflasyon muhasebesinden yana olarak söylüyorlar.
Hı hı.
E, iş dünyası olarak siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, bu konuyla alakalı çok fazla benim bir bilgim yok. Hani e, mesleğim muhasebecilik veya e, mali müşavirlik değil ama okuduğum kadarıyla bu işlerden anlayan kişilerin söylediği enflasyon muhasebesinin yapılması gerektiği üzerinde bir görüş bildiriyorlar. E, onlar öyle diyorsa bence de yapılmasında fayda var. Kendi e, tecrübelerimden yola çıkarsak evet, yapılmasında fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki işsizliğin önüne nasıl geçilebilir?
Çok derin bir soru aslında bu. Yani bunu <laughs> şimdi oturup tek bir program yapmak lazım ama basitçe şunu söylemek lazım. Bir kere e, işsizliğin, yani şöyle, ülkede çok ilginç şeyler var. İşsiz insan çok e, ama işçi bulamayan e, sanayici veya işte işveren var.
Ben bir yazı yazmıştım, o geldi aklıma. Ee, çalışan e, şey e, patron işçi arıyor, e, işçi de çalışacak patron arıyor diye.
Kesinlikle.
E, sanayinin böyle bir ihtiyacı var. O da nitelikli eleman ihtiyacına çıkıyor sanırım.
Evet, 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 evet. Yani mesela şurada çok zorlanıyoruz biz. Sanayiciler de zorlanıyor, bizler de bölge müdürlüğü olarak zorlanıyoruz. E, ara eleman dedikleri aslında aranan eleman denilen tekniker konusunda çok büyük sıkıntı var.
Hı hı.
E, üniversite mezunumuz çok, Allah'a çok şükür var. E, düz işçi olarak da düz çalışabilecek insan da var ama aradaki o şeyi e, geçişi sağlayacak olan tekniker kısmında büyük sıkıntı var. Yani bunu da tabii eğitimle baştan. İlk önce eğitim burada önemli. E, meslek liselerine çok daha fazla, bilhassa teknik meslek liselerine çok fazla önem vermek lazım.
Ağırlık verilmeli, evet.
Yoksa yani sonuçta tamam bir e, teknoloji gelişimi var, bir robotlar çalışıyor, işte C N C'ler, bir sürü e, teknik şeyler var. Yani teknolojik e, makineler var ama bunları kullanacak insana ihtiyaç var. Yani o makine sonuçta kendi kendine çalışmıyor.
İhtiyaç.
Bunları yönlendirebilecek, programını yapabilecek, bunlara çalıştırabilecek insana ihtiyaç var. E, yani ilkokuldan itibaren aslında çocukların e, kendi yeteneklerine göre bir şekilde yönlendirilmesi lazım.
Evet.
Bunun aileden de başlayacak, sonra okulda başlayacak. E, eğitim çok önemli. Yani eğitimi bir şekilde vermek zorundayız. E, eskiden çıraklık vardı. Şimdi çıraklık da çok kalmadı. Hani önceden çırak olarak gidiyordunuz bir yere, sonra usta oluyordunuz.
Kalmadı.
O da çok güzel bir sistem. Yani işi çekirdeğinden öğreniyorsunuz. E, yani işsizliği kaldırmanın en büyük e, maddelerinden bir tanesi bence eğitim ve meslek liseleri. Bunları bir şekilde e, iyi hale getirmemiz lazım.
Peki E Y T noktasında e, sanayide çalışanlar ve sanayiciler açısından e, nasıl sorunlar çıkacaktır? Çıkacak mı daha doğrusu?
Yani şimdi kesinlikle
Çünkü ara eleman ihtiyacı büyük.
ya şu, tabii ki şöyle sorunlar çıkacak. Ee, şimdi bunu bekleyip emekli olmak isteyen bir sürü çalışan arkadaşlarımız var. E bunlar da zaten belirli bir yaşa gelmiş, belirli bir noktaya gelmiş. Yani e, işinde uzmanlaşmış ya da ustalaşmış insanlar. Çünkü emekli olacaklarına göre.
Evet.
E, Bir kısmı emekli olup ayrılabilir, çalışmaya da devam edebilir bir kısmı. Bir kısmını e, iş yeri emekli olduktan sonra çalıştırmak istemeyebilir. Bunun bir sorun olacağını düşünüyorum şey açısından, yani hani iş yerinin e, çalışanlarıyla arasındaki ilişkileriyle ilgili bir sorun olacağını düşünüyorum.
Verimlilik de düşecek değil mi?
E tabii düşecek. Yani şimdi adam çekip giderse çalışan bir adam onun yerini doldurmakla ilgili sorun yaşanacak. Bu birinci kısım.
Evet.
İkinci kısım e, yüksek sayıda işçi çalıştıran e, firmalarda bir anda belki otuz, kırk, elli kişi e, emekli olmaya kalkacak. E, bunun tabii bir de e, maddi e, durumu var. Yani finansla ilgili durum var. O da bir sorun olacak gibi geliyor bana.
Bütçe noktasında.
Bütçede evet. Yani e, çalışanlar için iyi bir şey. Hani en azından emekli olacaklar ama bu taraftan da biraz sıkıntılar olacak herhalde. Öyle gözüküyor.
Peki e, Bakan Nebati'nin bir açıklaması vardı. T, Türk lirasının değeri arttıkça e, sanayi yavaşlar, e, ithalat azalır, işsizlik yükselir diye. E, bir iş dünyası olarak, sanayici olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii ki şimdi doğru noktaları olabilir ama e, ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Yani şöyle düşünmüyorum. Şimdi Türk lirasının değeri art, artarsa teknolojik anlamda e, iyi şeyler, yatırımlar yapıp e, pahada yüksek şeyler üretebilirseniz siz her zaman para kazanırsınız. Yani burada ucuz üretim yaparak da, bu da bir tercih meselesi tabii. Yani ucuz üretim yaparak bazı şeyleri e, elde edebilirsiniz belki ama bence şeye gitmek lazım. Teknolojik bir, yani yüksek teknolojiyle üretim yapıp e, dünyaya bu malı satmalıyız.
Yüksek teknolojiye. Evet.
İşte e, dolar bazındaki kilo fiyatını arttırmalıyız. Önemli olan o bence.
Peki e, ciddi oranlarda hani e, ihracatımız evet artıyor. İhracatta biz rekorlar kırıyoruz ama ithalatımız da çok yüksek.
Evet.
Dış ticaret açığımız çok fazla. E, bu noktada hani yine yüksek teknoloji çıkıyor ama e, önerileriniz nelerdir iş dünyasına?
Yani şöyle tabii e, bir şeyleri üretebilmek adına e, aldığınız ham maddenin bir kısmı yurt dışından geliyor bize.
Hı hı.
E, buna da döviz veriyorsunuz. E, o üretim için aldığınız ham maddeleri aslında Türkiye'de üretebilmenin, Türkiye'de yapabilmenin bir yoluna bakmak lazım. Yani bu e, kendi içimizde bunu çözmemiz lazım. Yani iş dünyasında da söyleyecek çok fazla bir şey yok. Çünkü e, bunlar tamamen e, doğal e, kaynaklarla da alakalı bazı şeyler. Yani ya bunların bir şekilde doğal kaynaklar bulunup e, gün yüzüne çıkması lazım ya da dediğim gibi minimuma indirmek lazım.
Evet.
Yurt dışındaki e, yurt dışından bize gelen ham maddelerin Türkiye'de üretilmesiyle ilgili bir çalışma yapmak lazım. Başka türlü bunu çok zor açarız, şeyi arayı kapatırız gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef.
Ee, son sorum, e, yeni dönemde yeni yatırımlar neler olacak?
Evet. Şöyle e, dediğim gibi bizim Hasanağa'nın ilk bölümünde, birinci kısmında zaten büyük problemlerimizi çözdük. Bir şey kalmadı ama Akçalar tarafında yine e, Akçalar Gelişim Bölgesi'nde altyapı ile ilgili çalışmalarımız var. Bunlarla ilgili projelerimizi hazırladık. E, bunlar tabii yine altyapıda kastımız kanalizasyon, su gitmeyen yerler var. Onları götüreceğiz. Aynı zamanda e, asfaltlarını tamamlayacağız. Bordürlerini tamamlayacağız. Ama tabii burada şeyi bekliyoruz açıkçası biz. E, ikinci yarıyı bekliyoruz. Yani önümüzü görmemiz lazım. Nelerle karşılaşacağız? Çünkü sonuçta biz sanayicimize dönüp para isteyeceğiz bu işleri yapmak için.
Tabii.
Dolayısıyla onu bekliyoruz. Ama bütün projelerimiz hazır. Aynı zamanda biz e, bir e, kamera sistemi de e, kurmuştuk şeye, MOBESE kamerası var, plaka tanıma sistemleri var.
Hı hı.
Bunları biraz daha geliştireceğiz. Bir de uzaktan sayaç okuma ve kontrol sistemi var. O S O S deniyor. Bunun altyapısını hazırlamaya başladık. Sayaçlarımızın bir kısmını değiştirdik. Onu önümüzdeki yıllarda faaliyete geçireceğiz.
Hı hı.
Yine bir elektrikli şarj istasyonu, yani araç şarj istasyonu da planlıyoruz. Çünkü gitgide artmaya başladı. Bu bir ihtiyaç olmaya başladı.
Tabii.
Onu planlıyoruz. Yine bölgemizde birkaç tane yerimiz var. Bunların üzerine bir fabrika binası yapıp bunları yine kiraya vererek dediğim gibi kalıcı bir gelir elde edilmesiyle ilgili çalışmalarımız var. Zaten günlük rutin yaşayan bir yer olduğu için devamlı işlerimiz var.
Devam ediyor.
İşte asfaltlar tekrar bakım işleri var. Onlar yapılacak. Böyle devam edeceğiz. Yani günün getirdiği ihtiyaçlar neyse. Şu an çok öyle hani üst nokta bir yatırımımız yok. Sadece Akçalar bölgesinde altyapıyla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Durum bu.
Peki değer paylaş, paylaşımlarınız için, değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bizi ağırladığınız için. Çok sağ olun.
Bu hafta da Sektörel Bakış'ın sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.